Kıymetli arkadaşlar, Muş'tan selamlar. Bir İngilizce hikaye kitabı okuma etkinliğinde birlikteyiz ama bugün 5. bölümünü okuyacağız kitabımızın. Kitabımızın ismi Love or Money. Aşk mı para mı? Chapter 5. Evet arkadaşlar, hemen şu kısımdayız. Büyütüyorum ekranı. Hemen büyütüyorum. Evet. Şöyle büyütelim. Tam ekran olsun. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. After the coffee and sandwiches. Yani kahve ve sandviçlerden sonra, evet. Inspector Walsh arkadaşlar, called Roger Clarkson to the office. Dedektif Walsh, Roger Clarkson'ı arkadaşlar ofise davet etti. Yani ofise çağırdı. Roger came in. Roger came in and sat down. Roger içeriye geldi ve oturdu. The inspector began at once. Dedektif hemen başladı. Yani soru sormaya başladı. Now Mr. Clarkson. Şimdi Mr. Clarkson, why was your mother angry with you last night? Neden anneniz size dün gece kızdı? Evet. Why was your mother angry? Burada kızan kişi annesi arkadaşlar. Why was your mother angry with you last night? Anneniz size dün gece neden kızdı? Hadi bakalım. Evet. Şuradayım. Şuradayım. This house is very big. Bu ev oldukça büyük. Roger said. Roger dedi ki bu ev oldukça büyük. It was a lot of work for mother. Yani annem için bu evde yapılması gereken çok iş var. I want her to move. Annemden taşınmasını istedim bu evden. But no, fakat hayır. She loved this house and garden. O bu evi ve bahçeyi seviyordu. She didn't want to move. Ayrılmak istemedi. Tell me about your job. Bana işinizden bahseder misiniz, Bay Clarkson? Your mother is dead and now you are rich. Anneniz öldü ve siz şu anda zenginsiniz. Do you need money? Paraya ihtiyacınız var mı? Değerli arkadaşlar, burada resimde görüyorsunuz. Bakın dedektif. Ondan sonra çavuş yani sergeant. Burası da mesela Roger arkadaşlar. Hemen yan sayfaya geçiyorum. Evet, şuradayım. Yani. Roger's face was suddenly afraid. Roger'ın yüzü birden korkmuşa büründü. Yani korkmuş bir ifade aldı Roger'ın yüzünde. What are you saying? Ne diyorsunuz? I didn't kill my mother. Annemi öldürmedim. I need money. Paraya ihtiyacım var. That's true. Doğru. A friend and I. Arkadaşlar bir arkadaş ve ben want to build 10 houses here. Buraya 10 ev, yani 10 ev inşa edecektik. In this garden, bu bahçeye. We can get a lot of money for them. Yani bunun için çok para alacaktık. So I want mother to sell this house. Bu nedenle annemden bu evi satmasını istedim. It's true. Doğru. But Mr. Briggs want to have the garden too. Bay Briggs de bahçenin yarısını arkadaşlar istiyordu. O da istiyordu. You know, biliyorsunuz.
For his farm. Çiftliği için, yani Bay Briggs de çiftliği için bahçenin yarısını istiyordu. Devam ediyorum. Evet. Şu kısımdayım arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Şöyle. Şöyle gelelim. Inspector Walsh moved the pencil on the table. Dedektif Walsh masanın üzerinde bulunan bir kalemi hareketlendirdi. Yani oynattı diyelim. Tell me, söyleyin bana. What happened upstairs? Yukarıda neler oldu? You went to your mother's room? Annenizin odasına gittiniz mi? Yes, I did. Evet, gittim. I want to say good night to my mother. Anneme iyi geceler demek istedim. Did you talk about the house again? Orada tekrar evle ilgili konuştunuz mu? Evet. Yes, I did. Again. Elbette. Yani tekrar. She said no. Yani tekrar o hayır dedi. She loved the house and didn't want to sell it. Evi seviyordu ve evi satmak istemedi. Evet. Şuradayım arkadaşlar. Şöyle şuradan şuraya gelelim. Inspector Walsh watched Roger for a minute. Dedektif Walsh Roger'a böyle bir baktı. I see, anlıyor. Bakın burada I see görüyorum ama anlıyorum anlamında. I see, anlıyorum. We found an empty bottle of sleeping tablets Mr. Clarkson in Diana's room. Yani Bay Clarkson biz annenizin mesela boş uyku haplarının içinde bulunduğu şişeyi Diana'nın odasında bulduk. Evet. We found, bulduk. Roger's face didn't change. Roger'ın yüzü değişmedi. Yani yüz ifadesi değişmedi. Oh, someone put them there. Birisi onu oraya koymuş olmalı anlamında. Diana didn't kill my mother. Diana annemi öldürmedi. I know that, biliyorum bunu. She found the body. Cesedi zaten o bulmuştu yani o bulmuştu. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Aha, buradayım. Hadi bakalım. Şöyle şuraya gelelim. Very well, I would like to see Diana next. Peki öyleyse. Şimdi sıra Diana'yı göreceğim. Yani şimdi görmek istediğim kişi Diana. Arkadaşlar öyle. Roger got up and left the room. Roger ayağa kalktı ve odayı terk etti. Inspector Walsh stood up. Dedektif Walsh ayağa kalktı and put his hands in his pockets. Elini ceplerine götürdü. He went to the window and looked out the trees. Pencerenin yanına gitti. Evet, pencerenin yanına gitti ve dışarıya baktı. Dışarıdaki ağaçlara baktı. Why was Roger Clarkson afraid? Neden Roger Clarkson korktu? Ya da korkmuştu? Was it important? Önemli bir şey mi vardı? He looked at Sergeant Foster. O yani dedektif Sergeant Foster'a yani Çavuş Foster'a baktı. Evet. Burada bakalım ne diyor? Tomorrow morning go to Mr. Clarkson's office. Yarın sabah Bay Clarkson'ın ofisine git dedi. Bakalım devam ediyor cümle. Evet.
You have the name. Yani ismi biliyorsun. Yani kimi araştıracağını biliyorsun. He said, dedi. Ask some questions about him. Onun hakkında biraz soru sor. About his job. İşi hakkında, arkadaşları hakkında, parası hakkında. Sergeant Foster wrote it down. Şuradayım arkadaşlar. Hemen çizelim. Şöyle şuraya kadar gelelim. Sergeant Foster wrote it down. Sergeant yani Çavuş Foster bütün bu olanları, yani bütün bu söylenenleri kaydetti, yazdı. Yes, Inspector. Tamam efendim, yani tamam müfettiş. A good day for tennis, Sergeant. Çavuş, tenis için güzel bir gün değil mi? Sergeant Foster laughed. Çavuş Foster gülümsedi. Don't say that. Lütfen söylemeyin. It's not easy. Kolay değil. You know, biliyorsunuz. I don't like sitting here looking at the sun. Yani burada oturup güneşe bakmaktan hoşlanmıyorum anlamında. Diana came into the room. Diana içeriye girdi and sat down, oturdu. She looked at Sergeant Foster. Sergeant Foster'a bir baktı and smiled ve gülümsedi. I saw you at the tennis club last month. Geçen ay sizi tenis kulübünde gördüm. I think, zannedersem. You play very well. Çok güzel oynuyorsunuz, dedi. Evet. Bakalım şuradayız. Şuradan şuraya çevirelim. Sergeant Foster face went red. Yani Çavuş Foster'ın yüzü yani kırmızılaştı, utandı. Inspector Walsh looked at him. Inspector Detective Walsh da ona bir baktı. Oh yes, a fast and exciting player is Sergeant Foster. Evet, gerçekten de yani gerçekten evet. Hızlı ve heyecan verici bir oyuncudur Çavuş Foster, dedi. Diana smiled again at Sergeant Foster. Diana tekrar Çavuş Foster'a gülümsedi and his face went redder. Ve Çavuş Foster'ın yüzü daha da kırmızılaştı. Evet arkadaşlar, buradan yukarıya çıkıyoruz. Buradan başlayalım. Hadi bakalım. Yes. Well, Miss Clarkson. Bayan Clarkson. Inspector Walsh said. Inspector Walsh dedi ki Bayan Clarkson, I want you to talk about last night. Sizden geçen gece hakkında konuşmanızı istiyorum. Diana stopped smiling. Diana gülümsemeyi bıraktı. Oh, I can talk about last night. Yani o öyle mi? O zaman yani size geçen gece hakkında konuşabilirim. I can't stop talking about it. Yani o kadar şey var ki yani duramam. Yani her şeyi anlatmalıyım şeklinde. We were all angry. Hepimiz kızgındık. Mother went to bed early. Annem yatağa erkenden gitti. And I made hot, hot milk for her. Yani onun için mesela sıcak süt hazırlamıştım. We were all in the kitchen. Hepimiz mutfaktaydık. And Peter Hobbs came in. O arada da Peter Hobbs içeri girdi. He nearly broke the back door down. O neredeyse yani evin arka kapısını, bakın back door, arka kapısını arkadaşlar kıracaktı. Diana stopped, durdu. Yes, pek öyle mi? Dedi yani müfettiş. He was very angry about a letter. Yani bir mektup hakkında oldukça kızgındı. He wanted to kill mother. Annemi öldürmek istiyordu. Are you going to talk to him? Onunla da konuşacak mısınız? We are going to talk to everyone. Herkesle konuşacağız. Good. Tom Briggs came into the kitchen too. Tom Briggs de içeriye geldi. Are you going to talk to him? Onunla da mı konuşacaksınız?
Evet, burada bakalım dedikten sonra bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada konuşma gerçekleşiyor. Burada bakalım. Peter Hobbs was very angry about a letter. Peter Hobbs bir mektup hakkında oldukça kızmıştı. Evet. Şuradayım. Şuradayım. Şuraya kadar geleceğim. I'm asking the questions, Mr. Clarkson. Bayan Clarkson, soruları ben sorarım. When did you take the milk upstairs? Sütü ne zaman yukarıya çıkardınız? I went up after Roger. Ben Roger'dan sonra gittim. She stopped for a minute. Sonra bir dakikalığına durdu. Then she began again. Sonra tekrar konuşmaya başladı. I didn't like my mother. I didn't like my mother. Annemden hoşlanmıyordum. Yani annemi sevmiyordum. Inspector. Evet. Dedektif. She killed my father. You know, biliyorsunuz babamı öldürdü. Geçen kış. Yani yılbaşından hemen sonra. She drove the car into the tree and killed my father. O arabayı bir ağaca sürdü ve babamı öldürdü. Evet. Şuradayız arkadaşlar. Şuraya geçtik. Inspector Walsh watched Diana's face carefully. Dedektif Walsh Diana'nın yüzüne dikkatli bir şekilde baktı. I see, anlıyorum. So you want to kill your mother? Yani siz de annenizi mi öldürmek istediniz bu yüzden? Yani siz de bu yüzden annenizi mi öldürdünüz? Yani öldürmek istediniz. Siz de bu yüzden annenizi mi öldürmek istediniz? Diana laughed. Diana gülümsedi. I want to kill her. Onu öldürmek istedim. But I didn't. Fakat yapmadım. I can tell you a lot of things about this family. Size bu aile hakkında oldukça oldukça şey söyleyebilirim. Yani birçok şey söyleyebilirim. Dedektif. Everyone wanted mother die. Herkes annemin ölmesini istiyordu. Uncle Albert wanted her money for his wife. Örneğin mesela burada yazayım. Bakın Uncle Albert amca, evet Albert amca kendi karısı için yani paraya ihtiyacı vardı. And then my brother ve sonra bakın mesela yani kardeşim, evet, şuraya geçiyorum. Mesela kardeşim diyor, he needs a lot of money. Çok para, çok fazla paraya ihtiyacı vardı. He has an expensive house and expensive car. Yani pahalı bir evi ve pahalı bir arabası vardı. And think of Jackie. Jackie'yi de düşünün. Do you know that Jackie didn't like mother? Yani Jackie'nin diyor annemden hoşlanmadığını biliyor musunuz? Arkadaşlar şuradayım. Evet. Şuradayım. Do you know that Jackie didn't like mother? Yani Jackie'nin annemden hoşlanmadığını biliyor musunuz? A long time ago. Buradayım arkadaşlar. Şuradan. A long time ago yani uzun bir zaman önce a nice boy worked here. Yani çok kibar bir çocuk, yani erkek çocuğu bu evde çalışıyordu. Yani çiftlikte çalışıyordu. He was the gardener. Bahçıvandı. Jackie loved him very much. Jackie onu çok sevmişti. But mother said no. Fakat annem hayır dedi. Yani bu birlikteliğe hayır dedi. A gardener was not a good husband for a Clarkson girl. Yani bir bahçıvan Clarkson ailesinin kızına bir koca, iyi bir koca olamaz dedi.
Evet. Değerli arkadaşlar, buradayım. Şuradan şuraya gelelim. Inspector Walsh listened quietly. Yani Dedektif Walsh yani böyle sessizce, dikkatli bir şekilde bunları dinledi. All this was very interesting. Bütün bu anlatılanlar oldukça ilginç. But was it important? Fakat önemli miydi? Perhaps, belki de. What a happy family the Clarkson were. Yani bu Clarkson ailesi, yani bu Clarkson ailesinin üyeleri ne kadar da mutlu bir aileymiş. Evet. Buradan devam ediyorum. We found the empty bottle of sleeping tablets in your room. Biz uyku tabletlerinin içerisinde bulunduğu yani boş şişeyi, empty bottle. Yani bu uyku tabletlerinin arkadaşlar içinde bulunması gereken bir şişe var fakat boşmuş. Bu boş şişeyi de yani sizin odanızda bulduk. Inspector Walsh said quietly. Yani Dedektif Walsh sessiz bir şekilde söyledi. Sakin bir şekilde. He watched her face carefully. Yani dedektif bu Diana'nın yüzünü böyle dikkatlice, yani bu söyledikten sonra nasıl şekilleneceğini görmek için böyle izledi. Watched, izledi. Evet. Değerli arkadaşlar, buradan yukarıya geçiyorum. Şöyle şuradayız. Evet, şuradan şuraya gelelim böyle. Hı. Diana stood up suddenly. Diana aniden ayağa kalktı. Her face angry. Yüzü gerçekten kızgın bir hal almıştı. What? What? Ne? I didn't put it there. Onu oraya ben koymadım. I didn't. Yani ben koymadım. I didn't put it. Onu ben koymadım. I didn't put it there. Onu oraya, bakın. Onu oraya ben koymadım. I'm not going to listen to this. Bunu dinlemeyeceğim. She ran out of the room. Hemen odanın dışına çıktı. Yani koşarak çıktı. Well, well, well. Peki öyleyse, peki öyleyse, Inspector Walsh said. Yani Dedektif Walsh söyledi. Dur bir dakika, yani dur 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 gibisinden. She likes you, Sergeant. Yani o sizden hoşlanıyor çavuş. You need to be careful. Yani dikkatli olmalısınız. Dedi, yani şaka yapmış gibi. Değerli arkadaşlar, burada Sergeant Foster laughed but his face went red again. Yani burada çavuş Foster evet gülümsedi. Yüzü tekrar daha da, yani yüzü daha da böyle kırmızı bir hal aldı. Yani allaştı. Evet, Foster laughed but his face went red again. Someone put sleeping tablets in Molly's hot milk. Birisi Molly'nin yani annelerinin sıcak sütü içerisine uyku hapları atmış, uyku tabletleri atmış. Evet. The inspector said, yani müfettiş söyledi. All the family were in the kitchen last night. Bütün aile dün gece Yani herkes mutfaktaydı. Peter Hobbs and Tom Briggs were there. Peter Hobbs ve Tom Briggs de onlar da oradaydı. One of them killed Molly. İşte bu onlardan biri Molly'yi öldürmüş. Evet, one of them. Yani o mutfakta olanlardan bir tanesi Molly'yi öldürmüş. Inspector Walsh got his hat and coat. Dedektif Walsh şapkasını ve pardösüsünü aldı. Come on, we need to talk to Peter Hobbs and Tom Briggs. Hadi gidip Peter Hobbs ve Tom Briggs'le konuşalım. Let's get some more coffee first. Ama ilk başta biraz daha kahve içelim. I would like sandwiches. I would like a sandwich. Bir sandviç de istiyorum. I'm hungry again. Tekrar açım. Tekrar açım dedi. Değerli arkadaşlar, buradan hemen geçiyoruz karşı tarafa. Evet, şu tarafa geldik. Burası artık chapter 6. Yani chapter 6. Bundan sonra chapter 6'i hazırlayacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen okuyoruz, çeviriyoruz. Tabii bu seviyeye gelmek öyle kolay değil. Çok kitap okumak lazım. Halen daha mesela eksiklerimi görüyorum. Halen daha dilim dönmüyor gerçekten. Yani bu dil öyle bir şey ki hemen öğrendim. Bir kursta öğrendim, 2 yılda öğrendim, bir yılda öğrendim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir süreç. Ömür boyu gidecek. Yani görüyorsunuz mesela bir televizyonda konuşulanlar gibi mesela o telaffuza sahip olamıyorum. Neden? Çünkü yaşadığım yer olsun, ondan sonra geçmişim olsun, şivem olsun, bunlar her zaman engel. Yani bu dili eğer tam böyle kendi aksanında, yani kendi özelliğinde konuşabilmek istiyorsam mutlaka bu dilin konuşulduğu ülkede uzun süre yaşamam lazım. Yani bu iş okumakla da olmuyor. Yani çok fazla kitap okumakla da olmuyor. Yani bunu mesela hemen okuyup anlamak yani öyle kolay değil arkadaşlar. Yani çünkü çok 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 uzun süren bir alışkanlık var ki bu alışkanlık Türkçe konuşma alışkanlığı. Yani Türkçe düşünme alışkanlığı, Türkçe ile karşılaşma alışkanlığı. Bu alışkanlığı girmek öyle kolay değil. Bunları tabii yani yenemem, ben bunları mesela yani buna karşı gelemem deyip de mesela dil öğrenmemezlik de olmaz. Elimizden geldiği kadarıyla en azından mesela yani okuyoruz. Yani kitap mesela bizim için önemli bir şey. Böyle bakın sesli kitap okuduğumuz zaman da yani dilimizin yani zorlandığını göreceksiniz. Telaffuz konusunda çok gayret göstermemiz lazım. Kitapları sesli okumamız lazım. Böyle kimsenin olmadığı bir yerde yani bağıra bağıra yani okumak lazım arkadaşlar. Yani bir kelimeyi bile birden fazla tekrar ederek. Neyse. Bu da tabii benim bir düşüncem. Muş'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bir chapter'da daha görüşmek dileğiyle. Kitabımızı bitireceğiz inşallah. Hadi bakalım.